Günaydın sıkıcanlarım, günaydınlar. Yine bir kargo gününden herkese merhabalar. Ufak bir kargomuz var. Renklerin güzelliğini görüyor musunuz? Hepsinin rengi şahane ama şuna ayrıca bayıldım ben. Orange Monroe. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Laurenseler yeni yeni kendine gelmeye başlıyor. Kendini açmaya başladı. Şöyle ortasından göstereyim. Rengi gerçekten muhteşemler arkadaşlar. Böyle e, küçük değil de bir altılık saksıyı doldurur. Rozet fiyatım yüz T L arkadaşlar isteyene. Bir adet Hera çeliğimiz var. Hera çeliği mevcut yüz ve yüz elli T L'den. Boyut boyut değişiyor. Burada Opalina variegatalarım var. iki yüz elli T L'den satışta. Bu gerçekten çok güzel bir tür arkadaşlar. Kuru kök. Yeni yeni kök atmaya başladı. Tabii tamamen benim favori bitkim. Bunu sardım, birazcık şöyle büzüştürdüm üşümesin diye. Ee, ismini hatırlamıyorum ama özel ve güzellerden bir bitki. Rengini yansıtıyor muyum bilmiyorum ama çok çok muazzam bir bitki. Emine Hanım'ın eline geçtiği zaman buna bayılacak. Özellikle buna bayılacak. Tırnakları, yapısı o kadar güzel ki anlatamam arkadaşlar. İsmini hatırlamıyorum. Büyük bir ihtimal Korelilerden ya da Çinlilerden gelen yapraklardan ürettiğim bir bitki. Yoksa rengi böyle olması imkansızdı. Bir adet şöyle Kaliforniyalı öbeği var. Bunun da rengi muhteşem. Kaliforniyalılarımı e, yavaş yavaş azaltmaya başladım arkadaşlar. İsteyene tek kök şeklinde yüz T L'den başlıyor. altı yüz T L'ye kadar Kaliforniyalım var. Böyle öbek öbeklerde de e, satışım mevcut. Bunlar Emine Hanım'a gidecek. Güzel günlerde büyütsün inşallah. Şunu tekrar göstermek istiyorum. Pudrasına, rengine bakar mısınız? Altı daha kuru kök. Yeni yeni birkaç iki üç tel kök atmaya başlamış. Bunu dikin, bir hafta sonra tamamen köklenmiş olacak zaten. Özellikle ona bayıldım. Heralarım tamamen kendi üretimim. Yapraktan üretim. Çelik almıştım. Çelik satışını yapmıştım arkadaşlar. Bunun da rengi muazzam gözüküyor gerçekten. Bugün e, pazar, hava o kadar güzel ki iki gündür gündüzleri çok güzel, geceleri birazcık e, eksideyiz, eksi dörtteyiz. Don örtüsüyle kurtarıyoruz çok şükür.
Ee, öyle. Bugünün kargosu da. Yarının kargolarının hepsini hazırlayacağım. Bugün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kargom var yarın için. Hepsini hazırlayacağım. Hazırlamadan önce sepetine eklettirmek isteyen varsa ekleme yapabiliriz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram hesabım Succulent Daylight'tan siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. YouTube'dan da oluşturabilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Mutlu pazarlar diliyorum herkese.